Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir falla karşınızdayım. Akrep burçlarına fal bakmaya geldim. Hemen falınızın sonuna şöyle bir adet katine kartım var. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Bakalım kahve fincanınızda sizin için neler gözüküyor? Evet, hemen şöyle incelemeye geçtiğimde netleştireyim. Burada karşılıklı konuşan iki insan olduğunu görüyorum. Yani bu arada iyi bayramlar bir bayram konuşması olabilir ama burada baktığımda sanki bu konuşan bir kişinin arkasında şöyle bir L harfi sakladığını gördüm. L harfinin enerjisi nasıldır? Aslında böyle L harfi güçlü bir harftir ve yani aslında bir inşayı gösterir. L harfinin böyle, yani dediğim gibi enerjisi yüksektir. Belki de mesela bu konuşan iki kişi arasında o beni izleyen bir şahsın adında ya da soyadında L harfi olabilir. Dediğim gibi bu arkasında saklamış olduğu şey onun hayatında bir anlam ifade ediyor ama bunu tabii ki de ancak kendisi bilebilir. Burada ise ne gördüm? Böyle elleri biraz yukarıya doğru dönük bir insan olduğunu görüyorum. Ve böyle elleri dediğim gibi sanki bir şey istiyor olarak gözüküyor. Sanki bir şey diliyor ve bir şey istiyor olarak gözüküyor. Bu beklediği de her neyse fırsat onun kapısına gelebilir diyorum. Ben onun haricinde burada tabii ki de iki yol var. İkisi de böyle bir yere uzanıyor ve ikisinin de mesela size de şöyle göstermek gerekirse birincisi şurada ve ikincisi şurada olmak üzere birbirine benzeyen şekiller. Burada ise burada neler görüyorum? Şimdi benim çok çok eskiden birlikte kahve falı baktırdığımız çocukken bir ablamız vardı. O zamanlarda pek ilgim ve merakım yok. Aslında şöyle derdi. Akrep her zaman gizlidir. Yani astrolojide ve mitolojide tasviri mesela iki yönde olmuştur. Birisi sürünen akrep ve birisi kartalla tasvir edilmiştir. Uçan akrep. Yani aslında şöyle derdi. O ikisinden hangisini seçeceğine bağlı olarak gözüküyor derdi.
İşte o ablaya selamlar ve burada baktığımda yine ona benzer bir simge gördüm. Yani burada iki çeşit kişilik olduğunu görüyorum. Dediğim gibi hangisini tercih edeceğine bağlı ama elbette şöyle bir şey de var. Sevimli görüntüler de gördüm. Mesela burada yine şansı gösteren bir takım simgeler ve telveler var. Ve onun haricinde böyle bir ördek görüyorum. Ve başında bir kurdele bağlanmış olarak gözüküyor. Bu arada Katina kartında da yine öyle bir görüntü var. Bu elbette sevimli bir görüntü. Tabii ki de ördek nedir? Yani bu arada öyle bir video izleyip de çektim bu videoyu. Sevimli bir videoydu. Böyle kediler, işte ördekler, onlar birbirlerine sarılıyordu. Yani kısacası diyeceğim odur. Kahve fincanından görebildiklerim. Bu kadar sarılalım diyorum. Bakalım tabağınızda neler görebileceğiz. Yani tabağa da baktığımda aslında burada yine gizemli ve sevimli görüntüler olduğunu düşünüyorum. Ve sizin için yine iyi geçeceğini düşünüyorum. Bu bayramın bakalım Katina kartınızda neler görebildim. Katina kartınızda neler var? Şimdi Katina kartında çektim ve Urmiye kartı geldi. Urmiye benim Katina'da özel bulduğum kişilerden bir tanesi. Ve burada dediğim gibi burada da böyle yine saçlarını toplayışı, işte eşyaları, takıları olsun ve Yakut'un hanımıdır Urmiye. Burada yani ve sevimli bir görüntüsü var. Yani ben de şöyle demiştim daha ilk bu fal olaylarına girişmeden önce. Mesela o zamanlar bakıyorum ve acaba dedim Katina kartından biri olsam hangisi olurum? Ve Urmiya'yı seçmiştim. Urmiya'nın normal Katina destesinde böyle yani yansıtılışı biraz daha farklı. Orada biraz daha farklı bir görünüşü var. Neden ben Urmiye olurum demiştim. Yani o kızıl saçlı, ben kızıl saçlıyım zaten fotoğrafımda da görüyorsunuzdur. Ve o yüzden seçmiştim ama sonuç olarak ben bir fark, markayım ve bu da bir farklılığı yansıtır. O yüzden umarım kahve falı da size keyif vermiştir. Diyebileceklerim bu kadar. Geldiğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle.